Sayın Adalet Bakanımızın talimatı ve Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nın çalışmalarıyla iki bin on yedide Karaman ilinde inşasına başlanan adliyemiz, iki bin yirmide tamamlanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuştur. Toplam on yedi bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip Karaman Adalet Binası, elli altı adet hakim ve Cumhuriyet Savcısı Odası, kırk üç adet adli ve idari bürosu, on beş adet duruşma salonu, konferans ve çok amaçlı toplantı salonları, geniş ve ferah personel yemekhanesi, kadın, erkek ve çocuk olmak üzere dört adet nezarethane ile hizmet vermektedir. Tüm yargı mensubu ve çalışanlarının daha güvenli ve sağlıklı fiziki ortamlarda çalışabilmeleri için oluşturulan mahkeme yönetim sistemi. Hakim ve Cumhuriyet Savcısı odalarına daha güvenli giriş yapmayı sağlayan kartlı geçiş sistemiyle adliye personeli, avukatlar ve vatandaşlara hizmet veren asansörler. Birleşmiş Milletler Engelli Kişilerin Haklarına İlişkin Sözleşmenin Adalete Erişim başlığı kapsamında oluşturulmuş uygun fiziki altyapı hizmetleriyle donatılmıştır. Alternatif uyuşmazlık çözüm yollarından olan arabuluculuk ve uzlaşma odalarına yer verilerek mahkemelerimizin iş yükü azaltılmıştır. Adli destek ve mağdur haklarının korunması kapsamında çocuk, kadın, yaşlı gibi kırılgan gruplar için hayata geçirilen adli görüşme ve gözlem odalarına yer verilmiştir. Yargısal işlemler için adliyeye gelen vatandaşlarımıza P T T ve banka hizmetleri gibi sosyal donatılar sunularak en üst seviyede hizmet verilmektedir. Her şartta ve koşulda adaletin şaşmaz terazisine sığınmış vatandaşlarımıza var gücüyle hizmeti ilke edinen, güven veren ve erişilebilir bir adalet sistemi vizyonuyla hareket eden Adalet Bakanlığımız ülkemize hizmet etmeye devam edecektir.